Koronavirüsle yaşadığımız bir yılın ardından özellikle müzisyen intiharları ve müzisyenlerin yaşadığı problemleri konuşuyoruz bir yandan. Çünkü e, Türkiye'de en son gündeme gelen e, meslek e, olarak e, ya da sektör olarak e, eğlence dünyası diye tabir edilen işte sanatçılar, tiyatro, konser, e, bütün bunlarla ilgili herhangi bir e, devlet desteği, e, kayda değer bir devlet desteği gündeme gelmedi ve e, zaten her alanda, her sektörde problem yaşanırken dolayısıyla bu sektörlerde var olan insanlar da, sanatçılar da, özellikle müzik ruhun gıdasıdır diyoruz değil mi? E, büyük zorluklar yaşadılar diye düşünülüyor. Şimdi bu bir yılı nasıl geçirdiğinizi Ozan Kotra size sormak istiyorum. E, hem flört grubuyla ilgili olarak tabii konuşuruz ama öncelikle solo bir albümünüz de var. Ondan dolayı tebrik ediyorum. Böyle bir dönemde çıkardınız. Fakat söze tabii ki koronalı bir yılı geride bırakmış olmanın verdiği bir etkiyle e, zannediyorum beş altı müzisyen oldu. E, Türkiye'nin değişik yerlerinden en son Adana'dan haber geldi. Bir intihar haberi gündeme geldi. Yani bu yalnız mı kaldı müzisyenler? Nasıl tarif ediyorsunuz? O sektörün içinden bir isim olarak neler söylemek istersiniz?
Aslına bakarsan Semra, biz e, sanat camiasının fertleri olarak bu tür durumlara genelde alışığız.
Hı hı.
E, belki böylesine büyük bir e, pandemiye hazır değildik ama genelde özellikle Türkiye'de sanat yapıyorsanız e, şehit haberlerine, depremlere ya da e, bilimum pek çok şeye hazırlıklı olmak zorundasınız. Dolayısıyla biz bu ülkede sanatçı olurken zaten kelle koltuk, koltukta bir e, tavırla aslında bu hayatın içine atılıyoruz. Dolayısıyla zorluklarını ilk başta bilmesek bile yaşadıkça öğrenmeye başlıyorsunuz. Şimdi zaten müzik camiası ya da sanat camiası, sahne sanatları e, bu tarz felaketlerden, kötü haberlerden ilk etkilenen sektör. Ve sayımız da oldukça fazla, öyle azımsanacak gibi değil. Çünkü sadece televizyonda gördüğünüz ya da video kliplerini izlediğiniz insanlardan oluşmuyor bu camia. Yaklaşık iki yüz elli bin, üç yüz bin kişilik bir e, kitleden bahsediyoruz. Ve bu insanlar Türkiye'de renkleri daha da renkli hale getiren, siyah beyazı renkli hale getiren, sanat yapan, ülkenin tadı tuzu olan insanlar. Şimdi ben pandemi sırasında gerçekten de şanslı olanlardan, şanslı olan müzisyenlerden biriydim. Evet, gelirlerimizin büyük bir çoğunluğunu kaybettik ama e, Bir şekilde idare edebilecek birikime sahiptik. Bu bizim e, şansımız, işte gerek e, telif gelirleri, gerekse işte atıyorum bir flört albümünün, eski bir flört albümünün sözleşmesi bitmiş, yeni bir e, firmaya devrederken oradan gelen gelirler e, gibi, hani bizi süründürmese de, zengin etmese de ya da normal mevcut durumumuzu korumasa da bir şekilde idare edebilecek e, bir şekilde ilerledik.
Hı hı.
Fakat dediğim gibi biz çok az bir zümreyiz şanslı olan. E, barlarda, e, efendim kulüplerde ya da kafelerde canlı müzik yapan, e, no name diye tabir edebileceğimiz e, kardeşlerimiz ya da sanatçı diye hani e, söylenir ya, şarkıcıların arkasında çalan enstrümantist müzisyen arkadaşlarımızın sıkıntıları gerçekten çok çok ama çok büyük.
Hı. Hı hı.
Çünkü onların aman aman bir telif gelirleri yok. Ee, onlar gecelik olarak kazandıkları parayla e, kendilerini, çoluklarını, çocuklarını geçindiren, ailelerini geçindiren insanlar ve e, bizim e, hükümet de, bizim meslek birliklerimiz de, MESAM olsun, M S G olsun, müyap olsun, bana sorarsanız son derece yetersiz ve kifayetsiz kaldılar. Ve bu meslek grubundaki, e, yönetim kurulundaki insanların çoğu da yakın arkadaşım. Ve onları da buradan söylüyorum, son derece başarısız ve kifayetsiz kaldılar. Devletin e, vermiş olduğu bin lira sadaka gibi, küfür gibi bir şeydi. E, son derece e, onur kırıcıydı. Dolayısıyla biz zaten öyle şeylere tenezzül etmedik ama o bin liraya gerçekten ihtiyacı olan binlerce, on binlerce arkadaşım olduğunu biliyorum ve bin lira hiçbir şey. Ee, peki bu işin
Orada bir, çok özür dilerim, araya girmek istedim. Çünkü orada e, tepki gösterildiği şöyle bir boyut vardı. Kanıtlamanız mı gerekiyor? Yani e, bir zor, bir zorlayıcı bir şey mi istendi? Bir incitici bir şey vardı orada zannediyorum. O, o orayı da bir açmak lazım.
son derece, son derece, son derece incitici, son derece e, salakça, ahmakça bir durumdu.
O bir lira.
Yani e, tamam, şimdi o müzisyen mi değil mi bunu öğrenelim testi ise bu, gerek yok. Meslek birlikleri var zaten. Meslek birliklerine pek çoğumuz kayıtlıyız.
Hı hı.
Meslek birlikleri kimin ne iş yaptığını zaten aşağı yukarı az çok biliyor. Yani hükümetin böyle bir topa girip de efendim sen şunu söyle de biz de sana bin lira yollayalım. Hani demesi son, son derece, son derece e, çirkindi bana sorarsanız.
Video falan.
E, dolayısıyla müzik camiası, sanat camiası, tiyatro camiası, yani sahne sanatları e, yapan insanların durumu gerçekten çok kötü. Umarım buna en kısa zamanda bir önlem e, alınır. Özellikle meslek gruplarına bu konuda e, çağrı yapıyorum. M S G'ye, MESAM'a, MÜYAP'a e, bu işe bir an önce el atılması gerekiyor. Fakat her şeye rağmen ben e, burada şimdi bir takım belki bana karşı gelecek insanlar da vardır ama biz zaten kelle koltuk bir iş yapıyoruz dediğim gibi. Yani cesa- cesaretle e, yapmak zorundayız işimizi. İntihar gerçekten kabul edilebilecek bir şey değil.
Hı hı hı.
İntihar eden müzisyen kardeşlerim için çok üzülmeme rağmen onları doğru bulmuyorum. Nasıl bir geçim sıkıntısı içinde kalıyorlarsa.
Mesajı verelim mi? Ozan Kotra, çok özür dilerim. Şu mesajı verelim mi? Bir mücadele gerektiren bir süreçteyiz ve mücadele dayanışmayla olur. Bu dayanışmayı herkes birbirine gösterirse kimse kendini yalnız hissedip de ölümü tercih etmez zaten. Ee, onun için hani belki böyle bir mesaj vermek lazım. Çünkü ben de çok endişe ediyorum. Ee, sadece müzisyenler için değil, ülkedeki birçok insan çok e, sıkıntı yaşıyor ve bu, bu bir mücadele alanıdır diye düşünüyorum. Biraz da dayanışma göstermek, özellikle meslek örgütleri çağrınızı biraz açarak isterseniz buradan devam edelim. Meslek örgütlerinin sahiplenici ve mücadeleyi bayraktar bir şekilde gö- gö- göstermesi gerekiyor diye düşünüyorum. Hani buradan açarak yürüyelim. Çünkü çok netameli bir konu bu intihar konusu bir yandan da.
Evet ama ben bunu söylemek istiyorum. Çünkü e, intihar eden müzisyen kardeşlerimin aileleri, onları sevenler, e, onlara umutla bakanlar, onları yetiştirenler, o anneler, o babalar, o eşler, o çocuklar, yani nasıl bir bunalımın içinde kaldıklarını az çok anlayabiliyorum. Çünkü ben de müzisyenim.
Hı hı.
Ben de yıllarca parasızlık çektim. Ben, ekip arkadaşlarım çok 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 zor günlerden geçtik hepimiz. Geçmedim diyen de muhtemelen yalan söylüyordur ya da aileden çok zengindir. Ben müziğe başlarken babamın bana söylediği, rahmetli babamın bana söylediği çok önemli bir laf vardı. Bunun e, ne kadar doğru olduğunu yaşarken de anladım. Dedi ki, müzik zengin çocuklarının işidir. kırk yaşına kadar sürünürsün, kırk yaşından sonra şansın varsa para kazanırsın dedi bana. Ben bir müzik grubu, bir rock grubu kuracağımı söylediğimde daha on beş on altı yaşındayken. Çok haklıymış. Gerçekten de öyle. Özellikle bu ülke. Ama bu işe girdik. Bütün yatırımımızı bu işe yaptık.
Hayatta bir yol yürümeye başladık. Evet, karşımıza korkunç bir şey çıktı. Her zaman çıkıyordu ama bu evet en korkuncuydu. Yine de her şeye rağmen hayatta kalmak, ayakta kalmak çok önemli. Bizim için sadece, bizi yetiştiren anneler için, babalar için, enstrümanını satan arkadaşlarım oldu.
Hı hı.
Yani e, kimlerin arkasında çaldığımı söylesem ağzınız açıkta kalır. Evini terk eden arkadaşlarım oldu. İntiharın eşiğine gelen arkadaşlarım oldu. Ya elimizden geleni biz de hani etimiz butumuz ölçüsünde yapmaya çalışıyoruz ama bu iş kesinlikle meslek birliklerinin halledeceği bir iş. Öyle bin lira falan vererek de değil.
Hı hı.
Daha köküne dönersek Türkiye'deki bütün müzisyenlerin barlarda çalışandan tutun da işte e, açık havada konser verene kadar herkesin kayıt altında olması gerekiyor. Herkesin az çok bir devletin buna özel bir e, ihtimas gösterip çok küçük e, miktarlarda vergiler ödeyerek ya da çok çok küçük defter paraları ödeyerek böyle markete bindirilen vergiler gibi vergiler gelmeden herkesi bir kayıt altına alıp efendim bir barda çalan bir gitarcı kardeşimiz o akşam yüz lira mı alıyor? O yüz lirasının iki lirasını devlete vergi olarak vererek devletin böyle bir sistem yaparak bütün sanatçıları kayıt altına alması gerekiyor. O zaman böyle durumlarla karşılaştığımız zaman kimin ne kadar nerede ne iş yaptığına göre, kimin yaşam, kim nasıl bir yaşam standardı yaşıyorsa en azından o makarna parasını, o kira parasını, o fatura paralarını e, devlet üstlenirse ve bunu da hani belli bir matematiksel e, formülle, belki geri dönüşümlü, tam olarak bilmiyorum.
Hı hı. Hı hı.
O zaman bu tür sorunlarla karşılaşmayacağımızı düşünüyorum.
Dünyada da örnekleri var. Avrupa özellikle çok yakınımızda, çok iyi önlemler oldu bu anlamda.
Tabii.
Sanatçısını, müzisyenini, tiyatrocusunu korudu, kolladı. Ben hani birkaç örnek biliyorum bu anlamda. Maalesef bizde kimseye derman olamadı. Devlet bu süreçte vatandaşın yanında kendini hissettiremedi diye görüyorum ben de dünya örneklerine baktığımızda. Çok zor bir süreç. E, bu zor süreci de yine e, ama üreterek aşmak mümkün herhalde. Oradan şuraya gelmek istiyorum. Bu günleri e, eğer başka söyleyeceğiniz yoksa bu anlamda bu zor koşullarla ilgili olarak e, flört olarak, e, Ozan Kotra olarak bu koronalı günleri nasıl yaşadınız oraya geleyim istiyorum. Eğer söyleyeceğiniz bir şey yoksa tekrar söyle, eklemek istediğiniz bir şey varsa lütfen ekleyin.
Ee, bir cümleyle özetleyerek kapatayım. Bir, meslek gruplarının bu işe çok daha sağlam çıkması gerekiyor.
Hı hı.
Öyle e, oy zamanı promosyon yaparak olmuyor. MESAM'a da kurulduğundan beri bağlı olduğum M S G'ye de e, MÜYAP'a da buradan böyle bir e, müzisyen dostları, kardeşleri olarak sesleniyorum. Bir an önce e, bütün ihtiyaç duyan müzisyen kardeşlerimize e, bu imkanların sağlanması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü kasada para var. Hem de epey bir para var. Tamam mı?
Ha, bu örgütlerden aktarılabilir diyorsunuz.
Bu para, evet tabii ki. Bu para bugün kullanılmayacaksa ne zaman kullanılacak kardeşim? Ben kendim için hiçbir şey istemiyorum. Sakın yanlış anlaşılmasın. Yani benim şu an öyle bir şeye de ihtiyacım yok.
Hı hı hı.
Ama buna ihtiyaç duyan binlerce dostum, kardeşim için o MESAM'ın, M S G'nin kasasında duran paranın bir an önce hemen ihtiyaç sahiplerine dağıtılması gerektiğini düşünüyorum. Böyle bin lirayla iki bin lirayla falan olacak şeyler değil onlar. Bu bir ikincisi, ikincisi de, ikincisi de şuydu. Bütün müzisyen arkadaşlarıma sabır diliyorum. Bir, bir yere gelmek, bir noktaya gelmek hiç kolay değil. Bunu gün gün, kırk altı yaşıma kadar her gün içimde hissederek, kalbime yumruklar yiyerek, cebime böyle bakarak ne kadar para var diye gün gün bu yaşına kadar gelen bir dostları olarak söylüyorum. Ayakta kalmak, sanatçı olmak zordur. Bu zorluğu bugünlere hep beraber bir şekilde aşmak zorundayız.
Hı hı.
İntihar bir çözüm değil. İntihar bir yıkım. Sadece kendi hayatına son vermiyorsun. Aynı zamanda bütün sevenlerin, seni sevenlerin hayatına son veriyorsun. Lütfen bu konuda e, herkesi düşünmeye davet ediyorum. Evet.
Ee, o kadar önemli iki öneri ki bu, o kadar önemli iki vurgu ki daha doğrusu e, hem meslek örgütlerinin e, sonuçta e, çok büyük bir e, meblağ da değil, e, Türkiye'deki müzisyen sayısı düşünüldüğünde diye tahmin ediyorum ve aynı zamanda intihar çözüm değil derken bu zor günleri aşacağız, beraber aşacağız, birlikte aşacağız. Şimdi yavaş yavaş açılım başlıyor, her ne kadar korona belası def edilmiş olmasa da e, o da ayrı bir tartışma. E, konserlerin e, lebalep e, kongrelerin yapıldığı bir ortamda hala e, işte konser yapamamak, tiyatroyu açamamak, e, bu, bunlar da ayrı tartışma konusu ama ben yine e, çok da e, e, sizinle konuştuğumu duyan herkesin beklentisi olan şeyleri de konuşalım istiyorum. O yüzden konuyu yine Flört'e ve Ozan Kotra'nın müzik hayatına getirmek istiyorum. Bu bir yılı nasıl geçirdiniz? Ozan Kotra bir albüm çıkardı, Hava Durumu diye. İlk solo albüm, hem de şöyle bir ortamda. Ne oldu? Ee, daha doğrusu şöyle, e, beklenen şekilde ilgi görebildi mi? E, aklınızda, zihninizde o albümle ilgili tüh şöyle bir zamana denk geldim dediğiniz noktalar neler? E, genel anlamda önce Ozan Kotra'yı sonra Flört'ü konuşalım.
<clears throat> Son sorundan başlayayım. Yok, e, benim açımdan e, yanlış zamanda çıkarttığımı düşünmüyorum. Doğru bir zamanda çıkarttım bence. E, çünkü ya çıkartmak zorundaydım ya da ertelemek zorunda kalacaktım. Çünkü flört, yeni flört albümüne girilecekti. O, tam o arada bari çıkartayım. E, çünkü çıkartamazsam bir daha uzun bir süre çıkartamayacağım diye e, düşünmüştüm.
Hı hı.
Ben flörtten arta kalan zamanlarımda e, yaptığım çalışmaları toplamıştım. Flört albümlerine girmeyen şarkıları ve e, flörtün de e, arasının biraz limoni olduğu bir dönemde de, konser vermediğimiz bir dönemde de girip stüdyoda kaydetmiştim albümü. Ee, sevgili e, Haluk Levent abime de buradan e, tekrar sevgiler göndereyim. E, onun da katkısı oldu. Pasaj Müzik hadi biz çıkartıyoruz dedi. Öyle o e, pandemi esnasında plağı çıkarttık. Beklediğim ilgiyi gördü mü plak hemen sattı.
Hı hı.
Yani e, bir, bir buçuk iki ay içinde bütün plaklar tükendi. Hatta şöyle diyebilirim, iki bin yirminin en çok satan beşinci plağı oldu. Yani o anlamda
Bu arada plağa geri dönüş var. Bilmeyenlere onu da vurgulamış olalım.
o anlamda ben zaten albümü bir plak formatında hazırlamıştım. E, plak satışları konusunda mutlu olduğumu söyleyebilirim.
Hı hı.
Fakat albümle çok fazla ilgilenemedim. Çünkü e, dediğim gibi albümü çıkartır çıkartmaz e, Flört de dört yıldır albüm yapmıyordu ve e, anlaşmamız gereği de albüm yapmamız gerekiyordu. Albümü çıkartır çıkartmaz Flört albümüne başladık. O yüzden çok fazla uğraşamadım ama e, bu yeni Flört albümü çıktıktan sonra da zaman kaldıkça hava durumuyla e, ilgileneceğim. Bütün şarkılarına video klip çekmek istiyorum eğer imkanım olursa.
E, zor olmadı mı bu korona döneminde e, bir araya gelmek flört olarak ya da e, sonuçta tek başına herhalde albümü çıkarmadınız, bir ekiple beraber çalışmak hani bu süreçte?
Şimdi biz zaten en baştan bu pandemi hadisesi çıktığında hani bir ara e, rahatlama oldu, iki bin yirminin yazında bir genişleme oldu, işte bir takım konserler falan da verildi. Biz kendi aramızda şöyle bir karar almıştık. E, biz pandemi tamamen bitene kadar hiçbir canlı konser yapmayacağız dedik. Hani online konserler olabilir ama yaz boyunca da yapmadık. E, gelen teklifleri nazik bir şekilde e, reddettik. Çünkü <clears throat> inanır mısınız bilmiyorum. iki bin on dokuzun on iki Aralık'ında biz bir turneye çıktık flört olarak.
Hı hı.
E, iki Ankara konseri, ardından bir Antalya konseri, sonra dönüp İstanbul'da bir konser, arada da bir panel vardı filan. on iki Aralık'ta biz e, bu turneye çıktıktan sonra döndüğümüzde hepimiz hastanelik olduk. Ve e, öyle bir hastanelik olduk ki serumlar, efendim oksijenler e, ismini bilmediğimiz ilaçlar filan.
Hı hı.
Ve biz hayır, hayatımızda hiç yaşamadığımız bir e, hastalıktı bu.
Nezle gibi mi, grip gibi mi?
Semptomları çok ilginçti.
Hı hı.
E, adele ağrıları, kas ağrıları vardı, nefes alamamak vardı. E, yani gerçekten kendinizi çok kötü hissediyordunuz. Sonra Mart ayında Türkiye'de korona çıktı, çıkınca biz dedik ki hayır, biz olduk zaten korona. Çünkü bütün korona semptomlarını biz on iki Aralık iki bin on dokuzda o turne dönüşünde yaşadık ve yaklaşık iki üç haftada e, çok zorlu bir tedavi süreci geçirdik kendi aramızda ama korona mı, koronayı bilmiyoruz.
Hı hı.
Yani şunu demeye çalışıyorum. Ben koronanın e, ülkeye çok daha önce girdiğini düşünenlerdenim.
Hı hı.
Hani komplo teorilerine inanmam ama komplo teorisiz de kalmam e, diyorum. E, Türkiye'ye çok daha önce girdiğini düşünüyorum.
Dünyada bu söylediğiniz tartışılıyor zaten. Hani tanı konmamıştı diye, korona tanısı konmamıştı diye korona işte şu tarihte başladı diyemiyoruz. Belki de öncesiydi diye bir araştırmanın olduğunu duymuştum.
E, ben, ben, ben önce, biz öncesi olduğunu düşünüyoruz. Neyse, biz kendimizce korona olduğunu düşündüğüm, olduğumuzu düşündüğümüz için dedik ki bu çok korkunç bir şey.
Evet. Hı.
Biz asla konser monser yapmayalım bu iş bitene kadar. Fakat ne yaptık? Dediğim gibi zaten firmamızla anlaşmamız vardı. E, albüm çalışmaları yaptık. E, dört yıldır biriktirdiğimiz şarkıları e, çok ince eledik, sık dokuduk. Bir de son iki flört albümü dinleyicimiz tarafından pek de öyle <clears throat> arş-ı alaya, göklere çıkarılmadı. Dolayısıyla sıkı sağlam bir flört albümü e, yapmaya odaklandık ve kapandık stüdyoya, çalıştık.
Çok merak ettim. Ne zaman çıkıyor?
Sanırım bir ay sonra. Yani e, Nisan ayında çıkacak diye düşünüyorum.
Evet. Bir deva-, devam albümü mü, şaşırtıcı şeyler var mı? Hani birazcık tiyolar. Ben de bir flört hayranı olarak merak ediyorum. Flört hayranları gibi. Ee, biraz daha tiyo alabilir miyiz?
Ben dinleyici, flört dinleyicisinin bizden yıllardır beklediği albümü yaptığımızı düşünüyorum. Yani bu, bu kadar söyleyebilirim.
İddialı.
Çünkü e, şimdi ben pek çevremde kimseye de dinletmedim. Kendi kendime öyle bir uğur yaptım. Fakat çevremizde dinlettiğimiz insanlar oldu. İşte e, plak firmamızın sahibi Umut Kuzey, menajerimiz Özlem Özbakan, işte çalıştığımız masteringçiler, kendi çok küçük bir arkadaş çevremiz. Yani herkes e, işin çok iyi olduğunu e, söylüyor ama ben dediğim gibi e, en azından dinleyicimizin bizden beklediği albümü yaptığımızı düşünüyorum. Bu kadar söyleyebilirim.
Valla, e, olabildiğince çok insana ulaşmanızı, e, arzu ederim. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bir ay sonra merakımı gidereceğim ama ben, e, Doğrusu e, şu süreçte e, insanların kendini hem yalnız hissetmesi, hem hani kapanma dolayısıyla, hem zorluklar, kimimiz yakınlarını yitirdi, kimimiz e, e, ekonomik anlamda sıkıntıya düştü. E, bu süreçlerden işte bu yaratılarla çıkacağımızı düşünenlerdenim. O yüzden de elinize emeğinize sağlık demek istiyorum. E, bir an önce e, raflarda yerini alsın, izleyicilerin kulaklarını e, şenlendirsin. E, hani illa neşelendirmesi gerekmiyor, illaki hüzünlü parçalarınız da vardır. Koronaya atfettiğiniz bir şey var mı? Tam bu noktada söyleşiyi böyle tamamlayalım.
Şarkıların birinin bir kısmında şöyle bir geçiyor ama albümün zamansız bir albüm olmasını tasarladığımız için genel bir dönemi ve e, e, anlatmak istemedik. Dolayısıyla e, evrensel bir zaman dilimi içinde geçtiğini düşünüyoruz. Ama e, dediğim gibi uzun yıllardır bizden beklenen e, analog sintlerin bol olduğu, e, lafların sözlerin çok özenle seçildiği, e, analog kayıt teknolojisinin kendi açımızdan en üst seviyesinde e, olduğu bir dönemde kaydettiğimiz bir albüm e, olduğunu düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. <laughs>
Evet, teşekkür ederiz. Vallahi teşekkürler. Ee, eminim ki hayranlarınız e, ve müzikseverler heyecanla bekliyor olacak. Ee, Ozan Kotra, e, bugünler geride kalsın ve biz bir sonraki söyleşiyi belki e, daha farklı konular ve aman ne güzel günler diyerek coşkuyla yapmış olalım efendim. E, çok teşekkür ediyorum. E, sizin nezdinizde bütün müzisyenlere o direnç ruhunun e, eksilmediği, o dayanışma ruhunun eksilmediği günler e, yaşamamız dileğiyle. E, efendim elinize emeğinize sağlık demek istiyorum dostlukla.
Çok çok teşekkür ederim, sevgiler.